Merhaba YouTube izleyicileri. Bugün kümesimizdeyiz. Köye geldim. Bizim Sussex'ler büyümüş. Burada bir tane çilli horozumuz var. Tavuklarımız böyle oldu. Artık yaklaşık Kurban Bayramı'nda 14 haftalık diye almıştık. Şu anda durumları da bu. İçlerinde lokmanlar da var. Lokmanlar da bu şekilde oldu. Civciv olarak almıştım 21 Mayıs'ta. Bu hale geldiler. Birbirleriyle kapışıyorlar. Bugün lahana günü. Lahana verdik. Bu ağaçların yapraklarını çok seviyorlar. Deyim yerindeyse koyun gibi yiyorlar arkadaşlar. Şurada da bir tane horozumuz var. İçlerinden birkaç tane horoz çıktı. Ondan sonra şuradan arkaya doğru gidiyorlar. Biz bu tarz kümes kullanıyoruz arkadaşlar. Köy usulü. Çünkü burada hava oldukça soğuk oluyor. Eksi 15 dereceleri görüyor kışın. Bir tane de burada var. Buraya lokmanlar alıştı. Buraya da Sussex'ler alıştı. Böyle işte bizim de amatör kümesimiz. Renklerinden dolayı çok heves ettiğimiz Sussex'lerimiz bu şekilde. Bunlar da hiç insandan kaçmıyor maşallah. Yumurta aldık mı? Henüz daha siftahımız yok. Bakalım ne zaman alacağız. Yumurta alacağımız günü de sigaramı da götürdüler arkadaşlar. Bunlar ateş mateş dinlemiyorlar. Sigara izmaritini kapışıyorlar. Gördüğünüz gibi eğlenceli bir oyun. Şuraya yarın kollukları yerleştireceğiz. Şurada dışarıda tercih ettik. Dışarıda deneyeceğiz. Şuraya büyük bir kümes yapılacak. Şu tavukların en son olduğu yere büyük bir kümes olacak. Dolayısıyla artık hepsini bir araya toplayacağız. Büyük bir kümes olacak. Her şeyi içerisinde olacak. Profesyonel bir kümes olacak. Bizim köyün hali bu şekilde. Rahmetli babam bu ağaçları buraya dikmekle gelecekte bize çok güzel bir gölgeli kümes yeri yapmış. Dolayısıyla bundan ibaret. Yarın kümeslerimizin içini temizleyeceğiz. Kireç serpeceğiz ki bitlenmesinler diye. Şu an böyle bir şey görmüyoruz ama tabii kanatlı hayvanlar sonuçta ne olacağı belli olmaz. Hepinize selamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.